Emlak işinde 10 yıla yakın emlak işindeyim. Normalinde aslında hani bu iş ortaklaşa hani bir imece usulü gibi bir ortaklaşma bir olayı oluyor. Biz adımıza bir şey almıyoruz. Müşteriyi yönlendiriyoruz. Şu daire al. Kendi adına yapıyoruz. Güvence öyle de sağlanıyor. Kendi adına yapıyor. Hani bizim adımıza bir şey olmasa da olur. Bazı yatırımcılar hani kendi adına istemediği sürece bizim adımıza ya da şirket adına alıyoruz. Kendimiz de kendi yatırımlarımız var öyle. Parası yetmeyeni bir eve almasına parası yetmeyen olunca onun da yettiği kadar hisse o evden vermiş oluyoruz o yatırımda. Satıldığı zaman kar payı ne düştüyse kendi hissesinden onu almış oluyor. Ve böylece alan da memnun ve satan da sürekli bir kazanç oluşuyor. Faiz olmadığını ve vade farkı bir de tüfe olmadığını, sabit yatırımcı biliyor ne aldığını, ne verdiğini. Bir de önemli bir not daha var. Yatırımcıya peşinat üzerine yapmış olduğu yatırımların diyelim ki bir dairenin 1 milyonsa değeri %10, %15'i ya da neyse peşinatı onu ödüyor. Kalan taksitleri de biz firma olarak kendi oluşturduğumuz bir fon var. Yatırımcıya meşgul etmiyoruz taksitlerle. Biz kendi tarafımızda taksitleri ödüyoruz. Günü geldiğinde ev satıldığında, kar bıraktığında ödediğimiz taksitleri düşüyoruz. Kendi yatırımcı da koymuş olduğu parayı da almış oluyor. Geri aradaki oluşan kar onu da sözleşmemize göre yüzdeliği oranı neyse paylaşıyoruz kendisiyle.
Biz 8 yıl evvel gayrimenkul işine girdim. Başakşehir çok dinamik bir bölge olduğu için biz burayı tercih ettik. Kayaşehir bölgesinde Adım 34 Gayrimenkul ile birlikte hareket ederken biz şuna dikkat ettik. Dinamik arkadaşlarla çalışalım, genç arkadaşlarla çalışalım. Yatırımcı müşterilerimize hangi projelerde nasıl para kazandırırız? İvedilikle bunu çözmeye çalıştık.
Metrokent Adım 34 şubesi olarak biz müşterilerimize, dostlarımıza şunu özellikle söylemek isteriz ki uzman personellerimizle biz onlara istedikleri her noktada gayrimenkul alım ve satım projelerle ilgili Geri dönüş sağlayabiliriz. Bizi tercih edebilirler, arayabilirler. Ücretsiz bilgi vermekten memnuniyet duyarız.
Biz Adım 34 olarak Anadolu yakasında, Kadıköy ilçesinde Bağdat Caddesi üzerinde ofisimizle faaliyet göstermekteyiz.
Tercih etmemizin sebebi ilk önce dürüst insanlar. İkinci nedenimiz faiz olayı yok. Biz zaten faiz olan işlere hiç girmiyoruz, tavsiye de etmiyoruz. Yatırımlarda güzel kazançlarımız oluyor. Ondan dolayı Adım 34'ü tercih ediyoruz ve tercih etmeye devam edeceğiz.